Asrın felaketi olarak nitelendirilen merkez üssü Kahramanmaraş olan altı Şubat'taki depremde Adana'da on üç bina yıkılırken dört yüz on sekiz vatandaş hayatını kaybetti. Depremde bin dört yüz yetmiş dört cami minaresinden yedisi yıkıldı, yüz elli minare ise hasar gördü.
Ya Allah. Allah yan
Üstüne geliyor baba.
Arabam perseli çıkardı.
Hasar gören minareler ise kontrollü şekilde tek tek yıkılmaya başlandı. Fevzi Paşa Mahallesi'nde kontrollü şekilde yıkılan Otogar Cami minaresi ise bir iş yerinin üzerine düşerek hasar verdi. Bu anlarsa vatandaşlar tarafından an be an görüntülendi. Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli depremler birçok ilde olduğu gibi Adana'da da yıkıma ve insanların hayatlarını kaybetmesine neden oldu. Adana merkezin dışında ilçelerde de kısmen zarara neden olan deprem çevreye de hasar verdi. Kahramanmaraş depremi Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı Ceritler Mahallesi Dölekbağ mevkiinde dağdan kayaları koparttı. Kopan kayalar evli üç çocuk babası Hüseyin Köse'ye ait eve çarparak zarar verdi.
altı Şubat Maraş depreminin olduğu gün, gündüz bir sularında olan depremde kaya yukarıdan yuvarlanarak aşağı indi, eve vurdu.
O anda evde kimsenin bulunmaması olası bir faciayı da engelledi. Kaya parçaları yamaçtaki birçok ağaca da ciddi oranda zarar verdi.